Bu devirdeki namaz kılabiliyorsunuz. Zilli zurnalı göbek oynayın. Korkmayın. O halde Resulullah'ta erimek, Hakk'a ermeye, müşahede etmeye, idrak etmeye yol Resulullah'ta erimek lazım. Resulü anlamaya da vücudun şaibesi manidir. Nedir? Edepsizlikleri. Emri Resul'ün yerine getirilmesi ancak Resul'ü azıcık anlamaya vesile olur. Onu da hakikaten anlayamazsın. Vazifemiz bizim yu'minûne bil gayb halkasına şeksiz şüphesiz girebilmek kahramanlığını kendimizde bulup ortaya çıkmamız en büyük hünerimizdir. Ha? Kim sana hangi kanun diyor ki gel namaz kıl? Vergi mi alıyorlar? Ha işte o kahramansınız hepiniz. Korkacak hiçbir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisinde buyuruyor ki benden sonraki ümmetler ve ümmetim diyor. Ümmetler ve ümmetim <clears throat> mesutturlar diyor. Kafir olsun, dinsiz olsun, bilmem ne olsun. Çünkü benden evvelki ümmetlere Cenab-ı Allah'ın gazabı Lut peygamberi ne yaptı? Yerle bir etti. Musa, Bahr-ı Ahmer'e Musa'nın ümmetine cadde oldu, Firavun'a mezar oldu. Nuh peygamber ve o belaları Cenab-ı Allah vermiyor benim ümmetime, benden sonra vermeyecek diyor. Halbuki bugün Lut peygamberin Sodom Gomorre Ad kavminin yaptığı edepsizlikler, şimdiki edepsizliklerin yanında devenin kuyruğunu kaldırmasına benzer. Bu hakikat maalesef. Niye vermiyor? Vermiyor. Her peygamber Resullük kendiye geldiği zaman Cebrail aleyhisselam Allah ile Resul arasındaki postacı Cebrail aleyhisselam Allah'ın matbaasında basılmış murassa altın bir mektup zarfa konmuş, bütün peygamberlere getirirler. Adem'e getirdiler, Nuh'a getirdiler, hepsine. Hepsi çok sıkıştığı zaman Nuh çıkardı cebinden. O bir satırı okudu. Ya Rabbi bu dua hürmetine tufanı ver dedi. Kün emri çıktı, bitti, tufan oldu. Hazreti Musa Bahri Amir'i yardı. İsa şunu yaptı. Lut mahvetti ortalığı. Adın Semud kavimler hepsi mahvetti. Resul hepsi duasını kullandı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duasını içini açmadan mübarek sağ cebine koymuştur. Ceybi Resulü Eymen'e koymuştur. Ceyip cep demek. Resul Resul Eymen sağ cebine koymuştur. Onunla ahireti teşrif etmiştirler. Unuttu mu Resulullah bunu? Haşa! Kendisine unutturuldu mu? Sümme sümme haşa! Niye götürdü? Rahmetellil alemin. Musa rahmetellil alemin değil. İsa rahmetellil alemin değil. Nuh rahmetellil alemin değil. İbrahim rahmetellil alemin değil. Adem rahmetellil alemin değil. Bütün peygamberler rahmetellil alemin değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahmetellil alemindir. Yarın o orada bütün milletler, perişan milletler, dinsizler, imansızlar, günahkarlar hepsi o alevler içinde Resulullah'ın mübarek kalbi hiç hiddet eder mi? Hiç kınarar mı? Mübarek gözlerinden, iki alemi gören gözlerinden yaş gelip de Ya Rabbi sen bana şöyle bir mektup vermiştin. Bunu şimdi dua edeceğim. Bütün insanları affeyle, mağfiret eyle. Cehennemi kurut demeyeceğini kim iddia edebilir? Öyle bir peygamberin ümmetisin. Ne korkuyorsun? Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurmuş, demiş ki Abdülkadir Geylani Resulullah'ın karşısında halının üstünde bir toz olmaz. Biz de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanında öyle olamayız. Bazında diyor ki لَوْ شَفَاعَتُ جَدِّ مُحَمَّدٌ لَتَفَيْتَ بِنَارِ cehennemi tefleti. Benim ceddim Resulullah'ın şefaati olmasa, ona kıymet vermesem ben şöyle letefeyte binâri cehennemi tefleti, şöyle dilimle parmağımı ıslatır cehennemi söndürürüm diyor. Hep o ümmetimiz. Ne korkuyorsun azizim? Ağla, başını secdeye koy. En büyük şey.